Herkese merhaba. Bugün sizlere emekçi biri olarak bir günümü anlatacağım. Beni garson zannettiniz değil mi? <laughs> Garson değilim ben. Bahşiş vermemek için dümen yapan bu müşteri de değilim. Ben kim miyim? Ben masayım. Durt Lütfü derler bana. otuz iki senedir aynı dükkandayım. Heh, bu da baş ebeveynim Ahmet abi. Benden o sorumlu.
Ulan bir kere de bahşiş ver arkadaş ya.
Boş ver abi, mezeden yeterince geçiriyoruz zaten. Şimdi bu masa ne anlatabilir ki diyorsunuz. Ama masa başımdan neler geçiyor bir bilseniz. Ah geldi bizim Memduh'la Şükran. Bakalım yine ne yapacaklar.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Bizim masa yine boş.
Ay herkesten uzak olmayı çok seviyorum ya.
Ah, ben de. <laughs>
Şükran abla ne yapıyorsun abla?
He?
Nasıl? Sevdin mi?
Neyi sevdin mi?
Yapma kız, kıymıklarım diken diken oldu.
Ya salak neyi sevdim diyor bir de.
Ya bu gece olmaz, tahta mı ağrıyor, yapma.
Ha?
Ay senin ayağın diye masanın bacağına şey yapıyormuşum, affedersin.
Lan tüh be, fark etti.
Aa, sen böyle yükseliyor mu ha?
Sana yükseliyorum, ne oldu?
Lan arada dur lan, lan.
Ay.
Lan arada kaldım oğlum.
Allah.
Kardeşim ya. Of. Vallahi ahlak masasına şikayet edeceğim size.
E, ne yapsak? Başka masaya mı geçsek?
Hmm, evdeki masaya geçelim. <laughs> Hadi.
Olur.
Memduh sen de her masada varsın kardeşim ha. Ahmet abi bir temizle beni be abi be. Abi annem gibi silme ya. Bebek miyiz? Lan kokmuş bez nedir ya? Sonra millet ben kokuyorum sanıyor.
Adamı gördük mü?
Eyvah.
Boğulurum lan şunu takayım.
Ergenler. Gelme gelme git başka masaya git ya. Ne olur başka masaya git.
Kanka seninle konuşmam gereken çok özel bir mevzu var. O yüzden seni buraya getirdim.
Lan senin ne derdin olabilir ki ya? Allah Allah. Allah'ın ergeni.
Ne oldu lan?
Nasıl söylesem çok seviyorum ya. Yok oğlum seni değil ne alaka?
He ben...
Oğlum bunu zaten gidip bu hale gelmeden önce söyleseniz iş çözülecek.
Ah ulan ah!
Vurma lan.
Ah!
Lan vurma.
Oğlum anlatsana ne oldu lan?
Oğlum Ece'yi çok seviyorum ya. En sonunda çıkacağım karşısına diyeceğim ki...
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ha.
Helal olsun lan sana.
Vallahi diyeceğim zor. Bu ne lan?
Ney?
Semra Kalp Ercan.
Ha, o benim ilk dövmem. Yapan kişi çok sarhoştu.
Oğlum madem kalbime kazıyamadım, ben de masaya kazırım lan bizim ismimizi.
Yok yok, sok sok o anahtarı. Lan lan.
Ece.
İyi bari kızın adı kısaymış.
Kalp, Berker, can, zan, tan, lan, bit lan artık.
Yapma lan. Lan bu nasıl isim lan?
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
He çok iyi oldu. İstemiyordum ben yeni dövme ya. Kalkın gidin lan buradan.
Pardon, küllük var mı?
Kanka burada içilmiyor.
Yok lan.
He onu onu.
Lan hayır hayır. Ahmet abi, Ahmet abi küllük getir abi.
Kimse bulamaz ha şimdi.
Kimse bulamadı.
<laughs>
Bir de karpuzlu şekerli dişin çürür inşallah.
Dişim ağrıyor lan benim.
Oha, bedduam hemen tuttu. Ulan keşke cila vernik bir şey isteseydim ben.
Gel kanka. Gel gel şalgam basalım geçer gel.
Şalgam basalım.
He şalgam basalım.
Vallahi. Al gel şalgam basalım.
Yürü gidin lan. Çıksana.
Bunu da bırakayım da.
Yeter ya bu çektiğim ergenlerden. Ha bak bu masanın en ağır misafirleri geldi. Tarumar abi. Hoş geldin abim.
Hoş geldin abi.
Yavrum hoş bulduk. Donat.
Tamam.
Ya bu masayı donatı da ben hiç anlamıyorum ha. Kapasitemiz belli. Sonra tabaklar, bardaklar alt alta üst üste.
Taruş, sen masaya telefonu neden ters koydun?
Canım.
Kim yazıyor lan sana? Oyarım onu.
Yavrum bunun tersi düzü yok. Allah aşkına böyle laflarla bak rencide.
Yalana bak yalana. Ben her şeyi görüyorum. Müjganımdan mesaj var. Çakal Taruş.
Nasıl? Beğendin mi mekanı?
Ay Taruş, ben bu masanın manzarasını hiç beğenmedim. Başka yere gitseydik keşke.
Haspama bak ya. Taruş baba keşke Müjgan'la gelseydi.
Bülbül deme öyle. Bu masanın hatırası var. Biz burada ne işler çözdük? Dili olsa da konuşsa.
Harbiden bir anlatsam var ya, Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılır.
Başlıyor şimdi mutfakta.